Burada inovasyonun ne olduğunu öğrendim ve inovasyon temellerini öğrendim.
Aklımda limanlarla ile ilgili bilgiler kaldı.
Gemilerin çeşitleri vardı. Onlar biraz aklımda kaldı.
Gelecekteki şeylerle ilgili küçük bir seyahate çıktık. Gemilere yük yükledik. Ondan sonra evler tasarladık. Sağlıkla ilgili testler çözdük.
Burada kocaman dünya var.
Robotları kontrol etme, kodlama ve VR gözlük daha iyiydi ve daha eğlenceliydi.
Robotlarla soru cevapladık işte eğlenceli bir şekilde.
Hatta yarış da yaptık robotlarla.
Ben bugün çok mutlu bir gün geçirdim. Çok heyecanlandım.
Burada en çok hoşuma giden şeyler aslında arkadaşlarımla yaptığım bir robot yarışıydı. Hem çok eğlenceliydi hem de gerçekten beni çok mutlu etmişti. Ayrıca Atatürk'le ilgili bilgilerimin de tazelenmesi gerçekten de güzel oldu.